Evet, geldik nereye arkadaşlar? Geldik Kohlberg'de ahlak gelişimi. Şimdi sevgili arkadaşlar, Kohlberg e, biliyorsunuz ahlak gelişimi konusunda çok ciddi çalışmalar yapmış. Küresel anlamda e, çok farklı kültürlerle e, çalışmış, çok farklı deneklere ulaşmış bir araştırmacı. Dolayısıyla ahlak gelişimi ile ilgili hani çatı diyebileceğimiz bir isim Kohlberg. Ve Kohlberg arkadaşlar Piaget'in bilişsel gelişime bağlı yapmış olduğu ahlak gelişimini alıp geliştirmiş bir insandır. Eleştirilmiş midir? Evet, birçok konuda eleştirilmiştir. Mesela kendi öğrencisi, yüksek lisans öğrencisi arkadaşlar Gilligan tarafından eleştirilmiştir. Hatta Gilligan'ı biliyorsunuz bu yıl sordular K P S S'de. O kadın kendisi ve Kohlberg'in eril bir kuram oluşturuldu, oluşturduğunu, daha çok erkeklerle çalıştığını filan söylemişti. Bu açıdan eleştirilmiştir. Ee, bir diğer eleştirildiği nokta arkadaşlar, e, insanlara ahlaki e, değerlendirme, yargı noktasında e, gerçek yaşam öykülerinden ziyade kurgulanmış öyküler sunmuştur. Bu anlamda suni olduğunu söyleyenler vardır. Ama ister öyle olsun, ister böyle olsun, ister eril olsun, ister dişi hiç fark etmez. Kohlberg hakikaten ahlak gelişiminde çatı ya da doruk nokta diyebiliriz. Kohlberg arkadaşlar e, araştırmasını yaparken ahlaki e, gelişimi izah ederken e, Piaget gibi ne yapmaz? Yaş aralıkları oluşturmaz. Birinci kuralımız o. Ne yapar? Düzeyler tanımlar ve bu düzeylere bağlı alt dönemler oluşturur. Bize bu düzeyler arkadaşlar inceleyelim önce. Üç tane düzeyden bahseder Kohlberg. Evet, ilk düzeyimiz gelenek öncesi düzeydir. Bir sonraki düzeyimiz arkadaşlar geleneksel düzeydir. Bir sonraki ise gelenek ötesi veya gelenek sonrası düzeydir. Üç tane düzey oluşturdu. Bu üç düzey oluştururken arkadaşlar şunu baz aldı aslında. Her toplumdaki ahlaki sistemi değerlendirdi ve ahlaki sistemlerin en alt ya da en aşağı e, davranış kalıplarından, ki gelenek öncesi, en üst davranış kalıplarına kadar bir hiyerarşi oluşturdu. Ve sonra dedi ki gelenek öncesi, geleneksel düzey ve gelenek sonrası düzey kendi içerisinde ikiye ayrılır dedi. Geldi. Gelenek öncesi düzey arkadaşlar, itaat ceza eğilimi ve saf çıkarcı eğilim olarak iki alt arkadaşlar evreye, döneme ayırdı. Geleneksel düzeyi geldi kendi içerisinde arkadaşlar iki alt döneme ayıracak. İyi çocuk eğilimi ve arkadaşlar diğer tarafta yasa ve düzen eğilimi dedi. Sonra geldi gelenek sonrası düzeye. Gelenek sonrası düzeyi açıklarken ilk etapta şunu yaptı. Dedi ki insanlar bir araya gelirler. İnsanlar bir araya gelip bir takım kıstaslara göre e, uzlaşmalar oluştururlar, sözleşmeler yaparlar. O yüzden dedi gelenek sonrası düzeyin ilk alt evresi sosyal <clears throat> sözleşme evresidir. En son düzeyde ne yaptı? Temel hakların, temel hürriyetlerin ifade edildiği, dile geldiği kısım olan evrensel ahlak düzeyinden bahsetti. Sonra dedi ki, ya aslında dedi ben yanlış yaptım dedi. Çünkü insanlar sosyal sözleşme yaparken zaten neyi kullanıyorlar? Evrensel ahlakları kullanıyorlar. O zaman bu ikisini ben ne yapayım? Bu ikisini bütünleştireyim dedi. O yüzden arkadaşlar ilk etapta gelenek ötesi düzeyi, gelenek sonrası düzeyi iki alt evreye ayırmış olsa da sonra arkadaşlar bunu tek evrede birleştirme eğilimi göstermiştir Kohlberg diyoruz. Şimdi geldik esas noktaya arkadaşlar. Size buradan soru gelir mi? Evet gelir. Gelirse en çok da burada buradan gelir zaten ahlak gelişiminde. Benim size tavsiyem ahlak gelişiminde soru geldiğinde kesinlikle ama kesinlikle davranışa bakmayın. Davranışı ortaya çıkaran güdüye bakın. Yani o davranışın altında yer alan motivasyona bakın arkadaşlar. Çünkü o kadar ilginç ki e, farklı motivasyonlar aynı davranışı ne yapabilir? Ortaya çıkarabilir diyoruz. Evet, bu anlamda ne yaptık? Kesinlikle arkadaşlar davranışa değil, davranışın altında yatan motivasyona baktık. Basit bir örnekle hemen devam edelim. Diyelim ki siz dini bütün bir insansınız, bir müminsiniz, ister İslamiyet anlamında olsun, ister farklı bir anlamda. İnanmış olduğunuz dinin kurallarını eğer çiğnerseniz Allah'ın otoritesine aykırı davrandığınız ve cezalandırılacağınızı düşünürsünüz. O yüzden yoksullara yardımcı olursunuz. Yoksullara yardımcı olmak, cezadan kaçınmak içinse, o manevi cezadan kaçınmak içinse davranış bak nereye geldi? İtaat cezaya. Güdü bu. Ama şöyle düşünürsen, ya ben bugün zenginim, durumum iyi, bugün ihtiyaç sahibine ben yardımcı olayım, yarın öbür gün ben düşersem onlar da bana yardımcı olur diye yardımcı olmuşsan, bak yardımcı davranış, yardımcı olma davranışı, yardımcı olma davranışı. O zaman nereye geldim? Saf çıkarcıya. Aynı davranış, iki farklı güdü.
Yaşadığın toplumda takdir edilmek, yaşadığın toplumda daha fazla kabul görmek için yardımcı olma davranışını göstermişsen iyi çocuk. Yaşadığın toplumun kanun ve nizamı bunu emrediyorsa o düzeni korumak için bunu yapmışsan yasa düzen. Ha demek ki Goldberg'den gelecek sorularda biz ne yapmıyormuşuz? Davranışa bakmıyoruz. Davranışın altında yatan neye bakıyoruz arkadaşlar? Güdüye bakıyoruz. Hemen dilerseniz çok durmayalım. Örneklerle arkadaşlar işleyelim ve şunu söyleyelim. Gelenek öncesi düzeyin arkadaşlar temelinde ne vardır? Bencillik vardır. Evet, bencillik vardır. Ben, benim isteğim, benim arzum, benim çıkarım, benim ihtiyacım. Dolayısıyla bu bencillik ne yapacaktır? Bencillik güdüsü sizin ahlaki davranmanızı sağlayacaktır. Yani ahlaki davranışın altında ne varmış? Bencillik güdüsü. Nereden başlıyoruz? İtaat cezadan başlıyoruz. Arkadaşlar olay oldukça basit. Demin Piaget'de konuştuk. Otorite var ve bu otorite arkadaşlar kuralları koymuştur. Kurallar tartışmasız kabul edilmiştir. Sorgulamaya kapalıdır. Ve otorite arkadaşlar ortamdayken kurala uyuyorsan rahatsın, ceza almıyorsun. Ama otorite ortamda yokken kurallara uymuyorsan problem yok. O zaman bencilliğin güdülediği, motive ettiği itaat cezaya bağlı ortaya çıkan ahlaki davranışın amacı neymiş? Cezadan kaçınma imiş arkadaşlar. Evet, cezadan kaçınmaktır dedik. Yani ben bir davranışı, bir ahlaki davranışı ceza almamak amacıyla yapıyorsam orada ne vardır? İtaat ceza vardır. Birkaç örnek daha verelim arkadaşlar. Her sabah işe zamanında gelen bir insana soruyorlar neden bu kadar hassassın diye. Ee, çok önemsiyorsun galiba işini. Hayır, tam aksine patrondan fırça yememek için ya da işten atılmamak için bunu yapıyorum derse o insan nerede arkadaşlar? İtaat cezadadır. Veya deminki örneği hatırlayalım. Araca bindim ben, emniyet kemerini taktım. Ne harika, çok duyarlısın bu konuda, çok güzel diye bir övgü geldi. Dönüp şu cümleyi kurdunuz. Dediniz ki benim emniyet kemerini takmamdaki gaye trafik polisinden ceza ya da trafik cezası almamaktır. Ne yaptım? Bak itaat ceza yaptım. E, derslerde katiyen sınıf ortamında ders esnasında konuşmayan bir öğrenciye arkadaşları sitem ederler. Niye hiç konuşmuyorsun? Neden bize eşlik etmiyorsun diye. Hayır, ben sınıfta kalmayı göze alamam dedi. Neredeyiz yine? İtaat cezadayız. Yani hangi boyutta, hangi platformda olursa olsun bir insan ceza almamak amacıyla eğer itaat ediyorsa ve bundan ötürü ahlaki davranıyorsa arkadaşlar neredeymişiz? İtaat cezadaymışız. Geldik nereye? Geldik saf çıkarcıya. O çok malum ifademiz vardı ya. Hatırlayın.
Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Mantık şu. Ben yardımcı olurum. Bak, yardımcı olmak ahlaki bir davranıştır. Ama buradaki yardımcı olmanın mantığı ne? Ben sana bir veririm, senden bin isterim. Daha fazlasını isterim. Ya da ben sana yapıyorum ya da sen de bana yapmalısın. Aslında olay tümüyle neyle ilgili? Kendi çıkarımla ilgili. Ve bu çıkar hemen o anda, yani ahlaki davranışın yapıldığı anda gerçekleşmeyebilir. Çıkar uzun vadeye yayılmıştır. Bunu en çok nerede görürüz mesela? Okullarımızda görürüz arkadaşlar. Ne yaparız? Benim bir topum vardır. Ee, bu topumu arkadaşlar e, ne zaman arkadaşlarımla paylaşırım? Beni oyuna aldıkları zaman. Oyun grubuna beni dahil ettikleri zaman. O zaman benim arkadaşlarımla topumu paylaşmam nedir? Saf çıkarcıdır. Veya orta öğretim düzeyinde okul çıkışında kavgalar olur. Çok böyle gariptir e, ve çok ilginç dayanakları vardır onların. Bir bakarsınız o kavgaya beş on kişi, yirmi kişi gitmiştir. Tutarsınız herhangi birini. Niye gidiyorsun? Ne yapacaksın kavgada? Hocam bugün bana, ona yarın bana. Bak bugün ona yarın bana. Ne oldu bu? Saf çıkarcı oldu. Veya çok hoş bir örnek vardı. Bundan bir iki yıl önce arkadaşlar Kayseri'de bir baba düğüne gittik, gittiği arkadaşlarına, akrabalarına mektup yazıyor. Benim oğlum var ama oğlum evlenmeyi düşünmüyor. O yüzden düğününüze taktığım takıları lütfen bana geri getirin diye. O zaman babanın düğüne gidip düğünde takılar takması arkadaşlar neyle açıklanabilir?